Bilmeyeceğim.
Şimdi şöyle bir soru sorsam. Yazıyorsunuz, televizyonlarda konuşuyorsunuz. Olmaz ya, çok çıkmıyor zaten bu anlamda gazetecilerin karşısına televizyona. Bir gazeteci olarak karşısına çıksanız Erdoğan'ın ve ona soru soruyor olsanız ne sorardınız?
Kimi? Daha neler? Daha neler? Bu ülkedeki hiçbir gerçek entelektüel, kendime gerçek entelektüel demem ama onları kendime rol model olarak kabul ettiğimi söyleyeyim. Tayyip Erdoğan da aynı odada durmaz. Bu mümkün değildir. Tayyip Erdoğan artık öyle bir şansı yok. Bu ülkenin hiçbir gerçek entelektüeliyle aynı odada bulunamaz. Ancak şu olur, Tayyip Erdoğan'ın cesareti yeterse, hakikaten mesleği tam zamanlı gazetecilik olan insanlar mesleki nedenlerle onun karşısına çıkarlar. Ama bu ülkedeki hiçbir gerçek entelektüel bir daha asla Tayyip Erdoğan'la aynı odaya girmez. Hiçbir zaman Tayyip Erdoğan bu ülkenin gurur duyduğu, övündüğü gerçek sanatçılarla bir daha el sıkışamayacak. Onun için o bitmiştir. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı için böyle bir şans yoktur. Kendi işini iyi yapan, uluslararası düzeyde kabul gören gerçek sanatçılar onunla bir daha el sıkışmayacaklar.